Kanal yedi Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Hafta sonu haberleriyle karşınızdayız sayın seyirciler. Türkiye'de yok olmaya yüz tutmuş bir zanaat porselen tamirciliği. Bu işi yapan bir tek Bülent Usta kaldı İstanbul'da. O küçük dükkanında babasından aldığı eğitimle antika porselenlere yeniden hayat veriyor.
İstanbul'un ücra köşesinde kalmış bir dükkan. Tozlu raflar, bir kenarı kırılmış ya da çatlamış yüzlerce porselen ve çerçeve. Hepsi de geçmişin yükünü sırtlamış gibi. Bir zamanlar köşklerin, yalıların en nadide süsü olan bu antika porselenler şimdi unutulmuş ve bir köşeye bırakılmış. Ancak hepsi Bülent Usta'nın ellerinde yeniden hayat buluyor. Unutulan sadece porselenler değil, Bülent Usta'nın mesleği de Türkiye'de kaybolmaya yüz tutmuş. Babasından kalma bu zanaatı Türkiye'de bir tek o yapıyor. Bir de yetiştirdiği çırağı.
bin dokuz yüz altmış dokuzda babamın yanında çırak olarak işe başladım. Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte babamın vefat etmesiyle birlikte, e, onun yerine geçtim ve, e, bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar da, e, işi devam ettiriyorum.
Aslında tamir edilen çoğu porselen dükkanın demirbaşı olmuş. İçlerinde yirmi otuz yıldır sahiplerini bekleyen nadide antikalar var. Bu Çin vazosu da onlardan biri. bin yedi yüzlü yıllarda yapılan antika vazo yaklaşık otuz yıldır burada. Bülent Usta'nın babasının tamir ettiği antika porselen artık satılık.
Tamire bırakılıp alınmayan yüzlerce, hatta binlerce eşya mevcut. E, zaman içinde artık çok eskiyenleri satıyoruz.
Burada sadece porselenler tamir edilmiyor. Anılar ve hatıralar da porselenlerle birlikte tekrar onarılıyor. Her gün kırık bir fincan ya da vazo geliyor, tamir edilenler evlerin en güzel köşelerini yeniden süslüyor. Burası Bülent Usta'nın deyimiyle bir porselen hastanesi. Yüzlerce antika kırık porselen burada yeniden hayat buluyor. Her birinin ise ayrı bir hikayesi var. Örneğin bu duvarda gördüğünüz porselen tabak bin altı yüz yılında yapılmış. Buradaki mazisi ise otuz yıllık. Sahibi onu burada unutup gitmiş. Buradaki değeri ise yaklaşık yedi ila on bin dolar arasında.
Bu eşyalar Bülent Usta yaşadığı sürece yaşayacak. Çünkü ondan sonra mesleği bırakabileceği kimse yok. Çırağı ise mesleğin geleceğinden umutsuz.
Vallahi elimizden geldiği kadar, gittiği yere kadar çalışmak için.
Hı hı. Bir zanaat daha yok olup gidiyor. Belki de sadece Bülent Usta'nın çocukları bu mesleği hatırlayacak. Antika porselen tamirciliği de birçok zanaat gibi tarihin tozlu sayfalarındaki yerini alacak.